Bir tahvile bir yatırımınız var, bir menkul değere ve altı ayda bir ödeme yapıyor. O yüzden sıklığı, frekansı farkındaysanız iki ve siz bunu son faiz ödediği tarih altıncı ay, dolayısıyla altı ay sonrasında yirmi altı on iki iki bin on dört. Ama siz yirmi altı iki bin on dörtten önce, on iki iki bin on dörtten önce çıkacaksınız vade olarak. Düzenlenmesi de bu tarihin son ödemesinden sonra. E, doğal olarak siz aslında hiç dönem görmüyorsunuz. Ama e, Excel diyor ki ben buna rağmen sana yüz T L'lik bir teminata karşılık ne kadardan alım yaptın, ne kadar karlılık sağlayacağını göstereyim. Bunun fiyatını sana göstereyim. Bunun için e, tek değeri kullanacağız. TEKSDEĞER diye geçiyor. Odel Price İngilizcesi. E, bu e, sağlıklı şekilde kullanmak için iki tane de e, şeye, rakama ihtiyacımız var. Bunların haricinde sadece onlardan bahsetmedik. Buradaki oran ve getiri, menkul değerin e, yıllık verimine getiri, faiz oranına da buradaki yüzde dört olarak oran diyoruz. Bakın hesaplamak için eşittir TEKSDEĞER yazabilirsiniz şuradan ya da bu kutuyu seçtikten sonra gelip yukarıdan TEKSDEĞER'i işaretleyebilirsiniz. Bunu yana aldığımız zaman şurayı aşağı çekerseniz birden fazla bölüm olduğunu göreceksiniz. Yani iki ayrı bölümde data topluyor sizden. Düzenlenme tarihi, hemen altında vade tarihi. Bunları F dört ile sabitleyebilirsiniz ama sürekli aşağı doğru türetmeyeceğiniz için çok bir önemi yok. Son faiz ne zaman ödemiş? Oranı neden ödemiş? Yıllık verimi ne kadar? Ve teminat genelde yüz liradır doğal olarak. Sıklığı ikiyi seçiyoruz. Çünkü altı ayda bir ödüyor. Temel olarak da üç veya beş alabilirsiniz. Ben üç alıyorum çünkü temele baktığınız zaman üç yüz altmış beş günlük ödeme sistemine giriyor. bir üç yüz altmış günlük Amerikan ödeme sistemine denk geliyor. sıfır Kuzey Amerika'nın sistemi zaten. Şuraya basarsanız ne demek istediğimi görürsünüz şu temellerle ilgili. Tamam diye işaretlediğiniz zaman e, bunun size yansıması, getirisi çok fazla değil maalesef ama doksan dokuz virgül elli beş olarak çıkıyor.